Ben Ayşe Altaş.
Evet. Panayır'dasın, nasıl geçiyor panayır?
Çamlıhemşinliyim. Çamlıhemşinliyim.
Tamam. Kimlerdensin? Kimin gelinisin?
Ben e, Kuguloğullarındanım. Takoşlara evliyim.
Evet.
Altaşlara evliyim.
Çok güzel. Panayır'dasın, nasıl gidiyor buralar?
Çok güzel gidiyor Panayır'da.
Neler yapıyorsun? Standın çok renkli.
Evet, çoraplar örüyorum, şapkalar örüyoruz, eldivenler yapıyoruz.
Yüksek sesle.
Bugün son günümüz çok güzel geçti. Teşekkür ediyoruz yapanlara.
Peki senin için iki bin yirmi beş nasıl geçti?
Biraz sıkıntılı geçti.
<laughs> Neler oldu?
Hayat için, hayat için diyeyim.
Hayat.
Hayat için sıkıntılı. Her şey pahalı. İnsanlar geliyor, görüyorsun, pahalı buluyorlar.
Evet.
Ondan sonra yani öbür türlü güzel. Panayır güzel.
iki bin yirmi altıdan beklentin ne kişisel olarak?
E güzel şeyler olsun istiyoruz. Hayat daha zor, zorlaşmasın, daha güzel olsun. Emekli paraları biraz daha çoğalsın.
Çok şey istiyorsun.
<laughs> on yedi bin lirayla ne olur biraz çoğalsın, acık çoğalsın. <laughs> Ne bekleyebilirim hayattan? Sağlık bekliyorum, huzur bekliyorum, mutluluk bekliyorum. Gelecek için başka ne bekleyebiliriz ki bu saatten sonra?
Peki Çamlıhemşin'deyiz. Benim şu sorum var. Ee, en çok bu hayatta neye darlanırsın?
Nasıl?
Neye darlanırsın?
Neye darlanırım?
Evet.
Yollara darlanırım. Biraz mesela vesayetler dolmuşlar olsa, her yere dolmuş olsa, gidilse gelinse. Da, yani vesayet işi çok sorun oluyor. Onu diyeyim.
Çamlıhemşin'de mi Rize'de mi?
Çamlıhemşin'de.
Çamlıhemşin'de ulaşım sorunu var diyorsun.
Sorunu var, evet.
Evet.
Evet. Akşamları gidip gelme, mesela servisler olsa gitsek gelsek böyle güzel güzel rahat. Sağ olsun eşler dostlar götürüp getiriyor. Ne diyeyim ki aklıma da bir şey gelmiyor. Sorun çok da.
Evet. Peki iki bin yirmi altı yılı için son mesajın nedir?
Çok güzel yıl olmasını istiyorum. Mutlu, huzurlu, herkes için. Kendim için, herkes için.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben Mer- Meryem Devrim.
Ee, neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Güzel. Güzel, sağ olun.
Evet. Çoraplar yapıyorsun.
Çorap örüyorum, bere örüyorum, eldiven örüyorum.
Evet. Biraz daha aşağıtalım. iki bin yirmi beş nasıl geçti senin için?
kırk İyi.
İyi. iki bin yirmi altıdan beklentin ne?
Sağlık, huzur.
Evet. Ablam heyecanlı. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, Söyleyeceğim bu ortamı bizi, bize düzenleyen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ortam.
Çok güzel. Ee, bu arada bu çorapları sonra nerede satıyorsunuz? Çamlıhemşin'de mi?
Ben yaylada e, yöresel yemek tanıtıyorum. Orada da bir köşem var, orada satıyorum.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
İsmim Meryem Akay. Çamlıhemşinliyim. Ee, eski adı Makrevis, yeni adı Konaklar Mahallesi'ndenim.
Evet.
Ee, işte bu panayır vesilesiyle e, katıldık.
E,
Hem kendimize hem bölgemize e, faydalı bir şeyler için buradayız.
neler yapıyorsunuz?
E, Valla e, çorap, bere, şal, atkı, çocuk yeleği, anahtarlık, işte aklınıza gelebilecek her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Yani tamamen el emeği, el ürünü şeyler zaten. E, bu da hem e, kendi bütçemize göre hem de halkımıza tamamen el ürünlerini e, yansıtarak e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki siz için iki bin yirmi beş nasıl geçti?
iki bin yirmi beş ve e, öncesi tabii biraz e, sıkıntılı, zor e, süreçlerden geçiyoruz. Hem biz hem ülkemiz, memleketimiz. Yani şartlar tabii ki e, zorlaştı, hayat pahalı. E, o yüzden el emeğini tercih etmeye çalışıyoruz biz de. E, bütçemize göre hareket etmeye çalışıyoruz. İnşallah iki bin yirmi altı çok çok daha güzel bir yıl olur. Önümüzdeki yıllarda aynı şekilde. Önce sağlık, mutluluk, huzur, bereket, her şeyin iyisi olsun diyoruz hayatta.
Çok güzel. Hanımefendiyi de tanıyalım.
Yok, ben katılmıyorum.
Ha, tamam. Ee, peki şunu soracağım. Rize'deyiz. En çok neye darlanırsınız?
Efendim?
En çok neye darlanırsınız bu hayatta?
En çok neye darlanırız?
Evet.
Valla bizim burada yöresel darlandım derler. Ee, genelde her şeye darlanılır yani ama darlanmamaya özen gösteriyoruz yani. Ee, <laughs> yani darlan, darlandım dersen sürekli darlanırsın ama darlanmamaya çalışmak o da ayrı bir şey olsa gerek yani.
Evet, çok güzel bir mesaj oldu. Teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet. Ee, ekibinize e, başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Ee, iyi yayınlar dilerim. Sağ olun, var olun. Ee, katıldınız siz de, ayağımıza kadar geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, yeni yıl sizlere de sağlık, bereket, huzur getirsin diyorum.
Ben Birgül Orhan, Şenyuva Çinçiva köyündenim.
E, iki bin yirmi beş yılı nasıl geçti sizin için?
E şimdi ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim? Eh, idare etmeyle geçti. Yapacak bir şey yok.
iki bin yirmi altıdan beklentin ne?
E inşallah yirmi beşten biraz daha güzel olur da yirmi altıda güzel, huzurlu, mutlu yaşarız.
Evet. E, panayır nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Panayırımız çok güzel gidiyor. Hepimiz burada insanlar hep bir, bir arada kaynaşıyoruz, söylüyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Çok güzel. Herkese tavsiye ederiz. Bütün illerde böyle bu şekilde panayır olsun. İnsanlar birbirleriyle kaynaşsınlar, muhabbet etsinler. Eskiki gibi böyle komşuluğumuz olsun, gidelim, gelelim, muhabbetimiz olsun.
Evet. Peki diğerlerine sorduk. Bize de bir şöyle bir ifade var. Ee, en çok neye davranırsın bu hayatta?
Bu çok kötü bir soru. He?
Nasıl?
Neye mi darlanırım?
Evet.
Yani neye darlanayım? O, o insanların insan olmama işine darlanırım. Paraya önem verip insanlığa önem vermeyenlere üzülür, darlanırım. Dağdaki hayvanlarımızın yok olmasına darlanırım. Daha mı söyleyeyim?
Evet, mesaj alındı. Son olarak neler söylemek istersin?
Ne söyleyeyim? İnşallah iki bin yirmi altı yılı bize güzel huzur, mutluluk getirir. Diyecek bir şeyimiz yok.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben e, Cugal Kafe Melek Engin, Çinçivalıyım. Burada yaşıyorum.
Ee, neler yapıyorsun burada?
E, Cugal Kafe'de yemek ve pasta türü şeyler yapıyoruz.
Evet.
E,
O, bu panel nasıl gidiyor?
Panayır çok güzel gidiyor. Bizim için çok güzel bir şenlik oldu. Hem maddi hem manevi olarak bizi rahatlattı. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Peki şunu soralım. iki bin yirmi beş senin için nasıl geçti?
Valla harele gürele geçti. İnşallah yirmi altı çok güzel. Ülkemiz için, bizim için, çocuklarımız için çok güzel olur. Bereketli olur. Savaşsız, e, kavgasız, gürültüsüz bir e, yeni yıl diliyoruz.
Herkese mutlu seneler diliyorum. Herkesin yolu açık olsun. Allah'a emanet olun.
Çok güzel. Şunu soralım seni bulmuşken. Ee, bu hayatta en çok neye davranırsın? En çok neye davranırsın bu hayatta?
Anlamadım. Darlanırım.
Evet.
Hakkımın yenmesine. Başka bir şey değil. Çalıştığımın karşılığını alamama, al, alamadığım zaman darlanırım.
Teşekkür,
Onun dışında da bir şey yok. Teşekkür ediyoruz. Sizlere mutlu seneler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben Ergül Altay.
Çok güzel.
Dört tane çocuğum var. Burada doğdum, burada büyüdüm. Çocuklarım da hep burada yanımda.
Evet. Burada neler yapıyorsun?
Burada kızım gözleme yapıyor.
Evet.
Ben de buradayım. İşte bir eğlence, bir değişiklik.
Çok güzel. Panayırı beğendin mi? Nasıl?
E, beğendim, güzel ama zaman pek düzenli gitmedi. Yağmur yağdı, kar yağdı. Öyle işte iyi idare etti, bir şenlik oldu işte.
Öyle dedim. Peki senin için iki bin yirmi beş nasıl geçti?
Çok şükür hastanede hastamız yok. Evde hastamız yok. Çoluk çocuğum hepsi iyi, Allah'a şükür.
iki bin yirmi altıdan beklentin ne?
Mutluluk, huzur, barış. Çoluk çocuğuma huzur, mutluluk.
Herkese iyi seneler.
Herkese iyi seneler. Herkese iki bin yirmi altı iyi gelsin.
Tamam, şunu da soralım. Abla bu hayatta en çok neye davranırsın?
Yani oğlu uşağımın bir sıkıntısı olursa darlanam, huzurlu, huzulam. Ula iyi oldu mu ben de çok iyi olam.
Sağlık, mutluluk herkese.
Buradan çocuklara da selamlar.
Hepsine selam.
Teşekkür ederim.
Çocuklarım hep bunda.
Rize Ardeşen'den Cavit Mahmutoğlu.
Nasıl gidiyor panayır?
Panayır çok güzel, çok emeği geçenlerin hepsine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organize olmuş. Herkes özverili olarak çalışıyor. Yani bu grup işidir. Grup olmadıktan sonra bu işler yürümez.
Evet. Ee, peki şunu soracağım. iki bin yirmi beş nasıl geçti?
iki bin yirmi beş eh, çalışana iyi geçiyor.
Çalışan.
Çalışanlara, çalışanlar iyi oluyor da çalışmayanlar için çok zor oluyor bu iş.
Sen çalışıyor musun, çalışmıyor musun?
Ben emekliyim fakat yine çalışmaya devam ediyorum.
Sen daha zor durumdasın.
Evet. Emeklilik geç, geçim sağlamıyor. Biz yine çalışıyoruz. Yine emeğimizin karşılığını almaya çalışıyoruz.
Çok iyi. Ee, iki bin yirmi altıdan beklentin ne?
iki bin yirmi altının huzurlu, e, bereketli, bir yıl olmasını diliyorum.
Peki abi Ardeşenlisin. Şunu soracağım. Bu hayatta en çok neye dağlanırsın?
Ee, benim en çok darlandığım iş, bir iş yapılacağı zaman yapılmadığı, yerini bulmadığı zaman çok darlanıyorum ben.
Umarım emekliler için iyi bir yıl olur.
İnşallah.
Kendi, burada ne yapıyorsun son olarak?
Burada e, bölgenin olmazsa olmaz demir elmalarının suyunu çıkarıyoruz. Burada elma çayı yapıyoruz.
Ee, bu çay mesela eskiden köylerde yapılıyor muydu?
Tabii ki eskiden pekmez olarak yapılırdı bu elma, elma çok vardı. Hatta Rize'nin Pazar ilçesinde elma fabrikası vardı.
He.
Demir elma fabrikası vardı. Orada fabrikada elmalar toplanır, yaşıklarla Türkiye'nin her tarafına buradan elma giderdi.
He, bu fabrika yirmi otuz sene önce mi vardı?
Aşağı yukarı elli sene önce.
Niye kapandı bir hatırlıyor musun?
Ee, niye kapandı? Elmalar hep vatandaş kesti.
Çay mı yaptı?
Çay yaptı. Kivi yaptı, daha da kesti. Şu anda elma TÜBİTAK tarafından koruma altına alınmış. Elmaları sayıyorlar, bunlar koruma altında diyorlar. Yani konaklar gibi koruma altına alınmış.
O zaman şöyle mesaj da verebilir miyiz? Elmaları kesmeyelim mi? Bakalım yani.
Demir elmayı kesmeyin. Çayı kesin, demir elmayı kesmeyin. Çay üç yılda oluyor. Demir elma sen dikersen senin torunun ancak yer.
Ben Yüce Pirim, iki bin on dokuz Çay Demleme ve Sunum Şampiyonuyum. Ee, yaklaşık altı yıldır Türk çay kültürünü uluslararası platformlarda anlatıyorum. Ee, şimdi de Çaynik Tea diye bir marka kurdum. Ee, geleneksel, e, el yapımı çaylar üretiyorum. Ee, bugün de Çinçiva'dayız. Ee, yaklaşık altı gün süren bir, e, Çamlıhemşin Panayırı'nın içindeyiz. Ee, çok eğlenceli ve dolu dolu geçen bir gün oldu. Atölyelerimiz oldu, konserlerimiz oldu. Ee, burada geleneksel üretim yapan, e, arkadaşlarımız, dostlarımız bir arada burada çok eğlendik. Ee, öyle bu şekilde.
Peki Panayır'ın ruhu, ruhunu yansıtan bir kelime olsa ne olur senin için?
Ee, bence panayır ruhunu yansıtan bir kelime olsa gerçekten neşe olurdu. E, çünkü burada gerçekten çok eğleniyoruz. Çok neşeli hal, e, çok neşeli zamanlar geçiriyoruz. E, bu şekilde.
Çaydan bahsettik. Peki e, Türk çaycılığı sizce nereye gidiyor?
E, Türk çaycılığı endüstriyel boyutta olan, e, kısmı bence stabilinde gidiyor. E, biraz bence zarara doğru da gidiyor olabilir. E, çünkü biliyorsunuz ki çay, e, piyasası da el değiştirmeye başladı. Şu anda yeni ürünler nasıl olacak bunu merak ediyoruz. E, ama el yapımı çaylarda gelişim olduğuna inanıyorum. İnsanlar kendini geliştiriyor. Artık bunun için araştırmalar yapılıyor. E, bence Türkiye'de artık endüstriyel üretim olarak anılmayacağız sadece. İlerleyen dönemlerde, e, el yapımı çaylarla da anılacağımıza inandığım bir, e, dönemdeyim.
E, ama bence endüstriyel üretime e, biraz daha dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Kendi markanızı kurduğunuz, kendi markanızdaki kurmadaki amaç ne? Yani ne hissettiğinizde markanızı kurmaya karar verdiniz?
Evet, e, ben kendi markamı kurarken e, buradaki aslında geleneği göstermek istiyordum. Yani ben e, Türk çay kültürünü, misafirperverliğini e, ve aslında bizim eskiden anneannelerimizin ürettiği çay e, çayları tekrardan günümüzde taşımayı hedefliyordum. E, şu anda bunun üzerine çalışıyorum. Şu an yaptığım ürünler e, aslında bilinen, işte yine Ortodoks tipi dediğimiz ya da Piko dediğimiz e, Uzak Doğu stillerinde yapıyoruz ama e, benim hedefim Türk çay stilini oluşturmak. E, Çaynik'i de bu yüzden dolayı kurdum. Çaynik zaten e, Rusya'dan gelen atalarımızın yanına getirdikleri demliklerin adı, e, Rusçadan gelen Çaynik anlamına geliyor. Ondan dolayı bu kelimeyle başlayıp Çaynik kültür ve doğa diyorum.
Çok güzel. Ee, belki daha geniş vakitte çay üzerinde konuşuruz.
Lütfen.
Panayır'a göre şunu sormak isterim. Sizin için iki bin yirmi beş nasıl geçti? iki bin yirmi altıdan beklentiniz nedir?
Hmm. Bence iki bin yirmi beş benim için zorlu bir dönemdi. E, çünkü bazı değişimler oldu hayatımda ve ülkemizde, dünyada. E, ondan dolayı zorlu bir süreç diyebilirim. Her gün yeni olaylara uyanmak biraz yorucu olabiliyor. Biraz daha e, empatik ve duyarlı bir insansanız ülkenin sorunu sizin de sorununuz olabiliyor. Onun da iki bin yirmi beş biraz zordu ama iki bin yirmi altıya e, daha umutlu bakmak istiyorum açıkçası. <laughs>
Umarım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çay demek için umarım
Çok sağ olun, teşekkürler. Umarım güzel olmuştur.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Çayı ikram edeyim.
Olur. Bir tane alayım.
E, merhaba, Öznur Eminoğlu ben. Çamlıhemşin Merkez'de Plimini Otel işletmecisiyim. Öncelikle hoş geldiniz ilçemize. E, bu yıl ikincisini düzenlediğimiz e, Çamlıhemşin Yeni Yıl Panayırımızdayız şu an. E, Gülfen arkadaşımla birlikte e, bu olayı başlattık. İkincisini yaptık. Buradaki amacımız e, köydeki kadınlarımız, yerel üreticilerimiz ve e, kadın girişimcileri desteklemek. E, güzel bir etkinlik oldu. Çevre illerden, ilçelerden misafirlerimizi ağırladık. E, mutluyuz. Hava da güzel oldu. Tam bir kış panayırı oldu. Kar yağdı.
Evet, galiba e, baharda da mı bir tane yapıyorsunuz?
Şey, biz ikincisini bir Hıdrellez yapmıştık Mayıs ayında. E, bir kış bir bahar diye düşünüyorduk. İkincisini yaptık ama bu sene bilmiyorum yapar mıyız, yapmaz mıyız?
Muhtemelen ya- yapmayız.
Ba- yani Mayıs ayı için emin değiliz açıkçası.
Evet. E, peki şunu soracağım. Bu organizasyon ruhunu bir kelimeyle anlatmak isterseniz hangi kelime olur?
Gönüllülük bence.
Gönüllülük esası. Gönüllülük esasıyla dayalı bir organizasyon. Gönüllülük olur.
Şunu soracağız. Sizin için iki bin yirmi beş nasıl geçti? iki bin yirmi altıdan beklentiniz ne?
Yani güzel geçti. Ee, iyileriyle kötüleriyle. iki bin yirmi altı tüm ülkemiz, yani tüm dünya için sevgi, huzur, mutluluk, sağlık getirsin. Herkese iyi olsun.
Çok.
Sizden de alalım çok kısa.
Herkese gerçekten güzel bir yıl diliyorum. Buraya gelen herkesin de ayağına sağlık. Bazı trafik sıkıntıları yaşamışlar ama ona elimizden geldiğince engel olmaya çalışıyoruz. Bir kusurumuz olduysa herkese affola.
Ee, sizin için de burayı anlatan en iyi kelime neydi? Bir daha mikrofonu alalım.
Gönüllülük.
Gönüllülük.
Çünkü gerçekten burada on beş yirmi kişilik arkadaş grubu, herkes gönüllü olarak bu organizasyonu yapıyor. Ee, hiç kimsenin herhangi bir çıkarı, her, herhangi bir şeyi olmadan yapıyor. Ve bence bu işin en güzel yanı da e, bu kısmı diye düşünüyoruz.
Seneye görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Halım yamandır yaman. Alema nazlı yarım, alema nazlı yarım.
Alema nazlı yarım, alema nazlı yarım.
Seni yolduran olmaz, seni yolduran olmaz.
Seni yolduran olmaz, seni yolduran olmaz.
Düşman yoldan altına, düşman yoldan altına.
Düşman yoldan altına, düşman yoldan altına.
Bir kaldıranın olmaz, bir kaldıranın olmaz.
Bir kaldıranın olmaz, bir kaldıranın olmaz.
Horon oynama ele, horon oynama ele.
Horon oynama ele, horon oynama ele.
Horon yeri doz olmaz, horon yeri doz olmaz.
Horon yeri doz olmaz, horon yeri doz olmaz.
Kadife ceyma ele, kadife ceyma ele.
Kadife geyma ele, kadife geyma ele.
Koca karı kez olmaz, koca karı kez olmaz.
Koca karı kez olmaz, koca karı kez olmaz.
Başına İran şali, başına İran şali.
Başına İran şali, başına İran şali.
Ne güzel bağlamışsın, ne güzel bağlamışsın.
Ne güzel bağlamışsın, ne güzel bağlamışsın.
Gözlerin bellidir, gözlerin bellidir.
Gözlerin bellidir, gözlerin bellidir.
Nazlı yar ağlamışsın, nazlı yar ağlamışsın.
Nazlı yar ağlamışsın, nazlı yar ağlamışsın.
Arkası yarım.
Buraya kadarmış yolumuz demek acıyla bağlı.
Kendimizi de kendimiz alkışlıyoruz.